Onun için bir insan ahirette defterim önüme açıldığında yüzümü kara edecek, beni mahzun edecek, mizanda sol tarafa işlenecek, beni cehenneme sevk ettirecek ameller görmek istemiyorum. Yaptın mı yaptın ama görmek istemiyorum. Görmek istemiyorsan hiç yapmasaydın iyiydi ama madem yaptın, madem kirlendin sabun kullan. Temizleyici var. Günah kirlerinin sabunu tevbedir buyuruluyor. Ama sen akşama kadar günah yap, akşam gafletle yat, hiç Allah'ı zikretme. Ertesi sabaha kalk, namaz kılma, secde yapma. Akşam sabah, akşam sabah hafta bitti. Sonra ay bitti. Sonra yıl bitti. Yıllar geçmiş, adam bir kere Rabbi gfirli hatiyeti yevmeddin, ceza gününde ahirette karşıma ne çıkacak günahlarımı affeyle mağfiret eyle demeden ölmüş. Buna ne yapacağız ya? Telkin versen ne olur?